Mucit Maymunun Denizaltısı. Bay Yengeç'in evi denizin derinliklerindeydi. Bay Yengeç yosunları çok severdi. Bir gün yine yosunların arasında dolaşmaya başladı. Biraz gezindikten sonra kumsala çıktı. Kumsal midyeler ve deniz kabuklarıyla dolmuştu. Biraz da kumsalda dolaştı. Mucit Maymun ile meraklı tavşan da o gün kumsalda dolaşmaya çıkmıştı. Bay Yengeç çok geçmeden